Selam dostlar. Bugün günlerden ne?
Hello. Hello.
Bugün günlerden ne?
Sweet Day. National Sweet. Şimdi bugünü vlog alacağız.
Öyle illegal şekillerde çıkardık.
Benim tipe bakalım.
Planı kısa bir anlatalım. Evet, bugün geleneksel Sweet günündeyiz. Gideceğiz. Esason'da bilardo oynayacağız ve çok havalı.
Esas on değil.
Nerede? Club.
Olimpik.
Olimpik'te mi?
Evet, çarşamba.
Çarşıya mı gideceğiz?
Evet.
Ha tamam. <laughs> Şu an haberim oldu. Bugün çok klas bir gün.
Kulaklık disco.
Çok eğleneceğiz. Bilardo oynayacağız ve birbirimize küfrederek viskimizi yudumlayacağız.
Düşünce ve itiraflarını alabilir miyiz?
Çok mutluyum ama Sweet'imin pantolonun götü bokladığı için farklı bir pantolonla geleceğim, o yüzden üzgünüm.
Poyraz, itiraflarını ve düşüncelerini bekliyoruz.
Hello everyone. First of all, ben Poyraz.
Ya siktir git amına koyayım.
<laughs> Düşüncelerim. Bugünün çok bir olayı olduğu düşünmüyorum açıkçası. Takım elbise giymeyi fazla abartıyorlar. Ama yine de bugün patlayacak. Çünkü biz varız. Yani bizim olduğumuz her gün patlıyor.
Bu sivilcen de bizimle gel.
<laughs> Ya!
Düşünce ve etraflarını alayım.
Bugünün çıkış sebebi benim zaten. Çok havalı olacağımızı düşünüyorum. Yani beklediğimiz gibi olmayabilir ama güzel fotoğraflar ve bir vlog çekeceğiz. Bakın şimdi hikayesini anlatıyorum.
Selam dostlar. Ama senin de bana sorman lazım düşüncelerimi ve etraflarını.
Düşüncelerin ve itirafların
Sen çık buradan ya.
Ya tamam.
çıkar mısın?
Hayır, o kadar.
Tıçı.
Kaldır beni.
Tamam çık.
Tamam hadi, tamam hadi. Düşünce.
Bugün mükemmel olacak. Mükemmel eğleneceğiz. Bomba olacak her şey. Ben Alin'e gaz vereceğim oynarken. Bilerek etek giydim bunun için. Daha giymedim de. <laughs> Ali'nin suite'i mükemmel bu arada. Tam bir Harvey Specter'a benziyor ve
Evet, bugün hakkındaki düşüncelerin neler?
Bugünün güzel olacağını düşünüyorum. En havalınız ben olacağım için biraz...
Am.
Ama çok <laughs> çok iyi fotoğraflar çıkacağına inanıyorum. Sallama artık şu kamerayı. Ve... Tamam, kameraya vurmuştum. Sana değil. Drama queen seni.
Tamam.
Yes, we will kill our enemy. Hello everyone. Baştan almamız gerekiyor.
Baştan. Bir dakika. Girelim mi?
Fuck with the enemy.
Yes.
Let's go.
Yes, we will kill now.
Abi sakinleş. We are going to kill this cake.
Tamam bir dakika.
Yes, we will kill.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
What can we do to increase our money? Yes, we will kill.
I think it's like imposter.
Hello everyone. Hello
Siyasetçiler gibi abi.
Çekim var.
Şimdi nasıl dağıldık anlat hemen.
Senin bağcını bağlarken bir terslik vardı ha.
Neyse Beren Erdem evine gitti.
Arkadaşlar
Diğerleri de evine gitti. Bu da benimle geliyor çünkü Bigadiş'te ve evi yok.
bir info. Evim var. Birkaç işte de evler var.
Çok güzel hava.
Bayağı güzel bir
Alin bu arada hala sırıttığını biliyor musun?
Neyin?
Evet.
Yani bu biraz daha normal duruyor çünkü.
Ben sıkıldım sizi. Siz hiçbiriniz
Beşen Migros. Yaşamken.
Kanka bu hava ne?
Kanka çok kötü.
<laughs> Donuna bak.
Saçım... Diyor STM'ye. Oh my god, video mu? Oh my god.
Let me have this case. Çek bana bir tane.
Merhabalar. Gömlek gerçekten bok gibi oluyordu arkadaşlar.
Açıkla neden gömlek giymedin?
Kanka bak şimdi. Evet. Çekiliyor. 05 mi 01?
It's long way from the singing.
01. Havalı çıkalım.
Götüm donuyor kanka.
Abi.
Ben yurdun orada. Abi biri arıyor sanki.
Acemilik kanka.
Niye?
Mede'yi almayacağım seni.
Ben geldim.
Erken mezuniyete gidiyor gibi
Arkadaşlar
Erken mezuniyet.
gözüküyoruz. Gerçek.
Mezuniyete de böyle gidiyor.
He mezuniyete böyle gidecek.
Çek. Şu dörtlüyü çek sen mi?
dörtlü çek sen.
Bana bak şu rezil.
Rezil kombininle bizi çeker misin?
Al. Gelin dostlar.
Kanka orada şu poz.
Ya. Abi bu ne rezilsiniz ya.
Ya biz sizi unuttuk.
Evet.
Buradayız.
Çekim yapıyoruz. Fotoğraf makinemiz geldi.
Çekimdeyiz. Buradayız ama. Benim saçım niye böyle kanka?
Bu arada arkadaşlar ben takımı taşıyorum fark ettiyseniz. Üçüncüyü de ben attım.
Ama bence mükemmeliz. Keşke Sas'a gitseydim.
Harbiden ya. Aslında niye gitmedik? Uuu, su istek. National su istek. Dostlar selam.
Merhabalar.
Kanka snap atacağım ya. Yeter artık. Yeter artık. Harikayız ya. Arkadaşlar.
Almanca kitabını yırtıyor arkadaşlar silmek için.
Nerede?
Kanala nereden abone oluyoruz?
Kanal yok. Kendi işimizde.
Nasıl yok?
Benimkine
<laughs> Aa, var onunki.
Seninkini ver. Bir dakika
Nerede?
bir tane iki tane attık ama.
Kanka. Biri fotoğrafımızı çekmek istedi.
Kanal bir video olacak 3 dakika yani. Bir okulda açtığımız.
Konferans.
Abi abartma.
Neyse yani bizi beğendi ve fotoğrafı çekmek istedi ve çok mutluyuz. Abi beğenmese niye çekmek istiyorsun kanka?
Var var.
Evet bizim kanalımızı istedi. Dedik yok. Sonra bu dedi ki benim var aslında. Çünkü bir tanesini açtı o.
Önemli olan o abime. Senin kafana sıçıldı.
<laughs> Akışı bok.
Poyraz'ın burnuna
Abi.
Poyraz'ın kafasına sıçıldı arkadaşlar.
Ondan dolayı bağırıyorduk biz. Dedik işte Poyraz'ın burnunda bok vardı. <laughs> Poyraz'ın burnunda burada bok vardı.
Adam bunu deyip kanalımızı istedi.
Evet adam dedi ki kanalınıza abone olabilir miyim, like atabilir miyim? Dedik ki yok, sonra var dedi. Ne yapıyor? Ha, höşmerimi alıyor ne?
20 kalıyorlar tamam.
O şekilde.
Güzel bir gündü.
Çok güzeldi arkadaşlar. Yine.
Bende 20 kalacak para kalmadı değil mi?